Merhaba, Ferda'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün size yıllardır evlerimizde yapılan, sabırla beklenen, lezzetine doyamadığımız dilme zeytin ve yeşil zeytin tarifini paylaşacağım. Eski geleneksel yöntemlerle zeytinleri toplamaya başladık. Herkes nasıl yapıyorsa biz de öyle yaptık. Zeytin ağaçlarının altına çuval ya da büyük bezler, bez parçaları serdik. Toplamaya başladık. Hem yeşil zeytin, hem dilme zeytin ve siyah zeytinin için püf noktalarıyla dolu bir anlatım yapmaya çalışacağım. Önce yeşil zeytinle başlıyorum. Zeytinlerimizi güzelce seçiyoruz. Siyah ve yeşil zeytinleri tek tek seçiyoruz. Zeytinlerimizi güzelce ayıklıyoruz. Aman dikkat, yıkamıyoruz. Bir yandan da pet şişemizi, beş litrelik pet şişemizi yanımıza alarak siyah zeytinlerimizi de pet şişemizin içine katıyoruz. Siyah zeytinlerimizin içine doldurduktan sonra dört parmak bir aralık bırakıyoruz pet şişemizde ve içerisine iki veya iki buçuk kaya tuzunu ilave edip bunun kapağını kapatıyoruz. İçerisine su katmıyoruz. Bu siyah zeytinimiz olacak. Siyah zeytin olacağı için bunu böyle kapağını kapatıp tuzunu ekleyip yavaş yavaş olmasını bekliyoruz. Bir yandan da siyah ve yeşil zeytinlerimizi tek tek seçiyoruz. Bu işlem bizim için bir veya iki gün sürdü diyebilirim. Annemin de gösterdiği gibi tuzun içine kattığımız pet şişenin zeytinlerimizi şöyle bir iyice karıştırıyoruz. İyice tuzunu yaydırıyoruz içindeki zeytinlerle ve dilme zeytine geçiyoruz. Dilme zeytine ise bıçakla çizik atıyoruz. Yeşil zeytin ve dilme zeytin salamura işlemi aynı yapılır. Yani tuzlama için bekletilerek korunması için, lezzetlendirmesi için işlem yapılır. Bu tarih boyunca günümüze kadar böyle olmuştur. Hala yaygın bir şekilde uygulanan bu geleneksel yöntem gıda işleme yöntemleriyle yapılmaktadır. Salamura gıda nedir? Geleneksel olarak evlerde hazırlanan turşu, salça, tarhana, yaprak salamurası, zeytin salamurası olarak bilinir. Salamuralık zeytin için tuzlu suyun yarısı tuz, yarısı su oranında olmalı. Ben tuzlu suyu hazırlarken yumurtayla ölçme yöntemini kullandım. Tuzlu suyu hazırlarken o meşhur yumurta taktiğini kullandım. Yumurtayı suya, suya bıraktığınızda ucu yukarıya doğru kalkıyorsa tuz oranı tamam demektir. İşte bu şekilde ayarladım tuzlu suyumu. Yeşil zeytinimi ve dilme zeytinimi bu şekilde suyumu kattım hepsine. İlk başta da dediğim gibi zeytinler neden yıkanmaz? Çünkü zeytinlerin üzerinde doğal bir maya tabakası vardır. İşte o fermantasyonu başlatan en önemli şeydir. Yani laktik asit. Yıkarsak bu faydalı bakteriler yok ederiz. O yüzden sadece yaprak ve çer çöp gibi kalıntıları ayıklamak yeterli olacaktır. Benim mutfağımdan bugünlük bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve zil ikonuna dokunmayı unutmayın. Hoşça kalın.